Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği tarafından istişare ve değerlendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya Cumhurbaşkanlığı Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu üyesi Ramazan Bingöl, milletvekilleri Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı ve AK Parti İl Başkanı Sencer Selmanoğlu da katılım gösterdi. Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği periyodik olarak gerçekleştirdiği istişare ve değerlendirme toplantılarını sürdürüyor. Dernek tarafından son olarak düzenlenen toplantıya Cumhurbaşkanlığı Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu üyesi Ramazan Bingöl, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Ejder Açıkkapı ve Mahmut Rıdvan Nazırlı, AK Parti Elazığ İl Başkanı Sencer Selmanoğlu ve dernek üyeleri katıldı. Toplantıda Elazığ'ın gastronomi alanındaki potansiyeliyle ülke gündemindeki önemli konulara ilişkin fikir alışverişinde bulunuldu. Katılımcılar Elazığ'ın yerel mutfak kültürünün tanıtılması ve gastronomi turizminin geliştirilmesi konularında görüşlerini paylaştı. Ayrıca gündemdeki diğer ekonomik, sosyal ve tarımsal meseleler de masaya yatırıldı. Toplantıda değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanlığı Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu üyesi Ramazan Bingöl, Milletvekili Nazırlı'nın davetiyle geldiği Elazığ'da mevcut gastronomi potansiyelinden oldukça etkilendiğini söyledi.
Efendim, benim için çok önemli ve çok özel bir gün. Sayın Milletvekilimiz Mahmut Rıdvan Nazırlı'nın daveti üzerine geldim. Şimdi Elazığ mutfağı ile ilgili esas geliş sebebimiz Elazığ mutfağı, gastronomi. Burada neler yapılabilir? Mahmut Vekilim ve diğer vekillerimizin de desteğiyle şunu gördüm. Son bir iki senedir gastronomide ve Türk mutfağında Elazığ'da bir hareketlenme var. İşte Mahmut Bak vekilimizin İstanbul'da yapmış olduğu gastronomi etkinlikleri, söylemleri, yapılan işler. Ya diyordum şey, ben kendi kafamdan diyordum yani Elazığ'da ne olabilir ki diyordum açıkçası. Fakat işte Sayın Vekilimizin gayretleriyle incelediğimde ve bugün de gelip gördüğümde şunu rahatlıkla diyebilirim. Türkiye'nin en önemli mutfaklarından biri Elazığ.
Etkili bir tanıtım ve planlamayla Elazığ'ın iyi bir gastronomi ve turizm şehri olabileceğini söyleyen Bingöl, çalışmaların aralıksız devam etmesi gerektiğini kaydetti.
Yani Elazığ eğer iyi bir, ki ekip çok iyi, iyi bir çalışma ile, iyi bir tanıtım ile, yapılacak diğer etkinliklerle bir gastronomi, bir turizm şehri olması için, olmaması için hiçbir sebep yok. Ve bütün e, her türlü ürün, doğal güzellik, ürünlerin güzelliği var ve mutfağı çok zengin. İşte sayın vekillerimiz yakmış zaten meşaleyi. Yakarsak üç sene beş sene sonra e, bu tarihe not olarak düşsün.
Elazığ Türkiye'nin en önemli turizm ve gastronomi merkezlerinden birisi olacak inşallah.
ELSAD Başkanı Murat Erdoğan da Ramazan Bingöl gibi bir ismin Elazığ'da bulunmasının oldukça önemli olduğunun altını çizerek Bingöl'ün Elazığ'a davet edilmesi noktasında gayret gösteren Milletvekili Nazırlı'ya teşekkür etti.
E, misafirimiz gerçekten Türkiye'yi çok iyi biliyor, gıdayı çok iyi biliyor, restoranları çok iyi biliyor, turizmi çok iyi biliyor ve e, bizi Elazığ'ı tanıtabilecek çok etkin bir noktada. E, kendisinin Elazığ'da bulunması Elazığ için büyük bir şans. E, buna vesile olan e, vekillerimize, Ejder Bey'e, Mahmut Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah biz Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği olarak bugün yönetimimizdeki ilgili arkadaşlarla misafirimize gastronomi ve turizmle ilgili bilgiler sunacağız. Bazı tekliflerimiz olacak. Burada bizim de bu çalışmalara bir katkı vermiş olacağız. Turizm ve gastronomi Türkiye'nin yükselen değerleri. Elazığ'ın da bu yükselen değerlerden gereken katkıyı alması lazım.